Ay yenge bunlar kapkara oldu ya.
Hayır tatlım, bunları daha az pişirirsen eğer çiğ kalıyorlar. Ben daha önce denedim, olmadı.
E, yağ ekleseydi.
Dur ekleriz ya.
Yenge yağ da yandı zaten.
Tamam canım. Ay evet, bu gerçekten yanmış. Bunu atarız çöpe, bir şey olmaz.
Hülya. Üf, artık döndüğünü evi basan dumandan anlıyorum. Nereden böyle?
Hoş bulduk canım. Sana da merhaba. Şeye gittik biz bugün. Zeynep'le Nuri Bey vardı ya, medya patronu olan. Hani babamın yakın arkadaşı.
Ha.
Torunbaşlar meğerse bütün piyasayı tehdit etmiş aleyhimize haber yapsın diye. Herkesi reklam vermeyiz diye tehdit ediyorlarmış. Nuri Bey de demiş ki beni hiç bulaştırmayın, ben o topa girmem demiş. İşte sonuç ortada.
Ya bunlar bize niye bu kadar kafayı taktılar?
Allah'ım ne nefretmiş bu Hazer'inki de. Neyse ben pizza söylüyorum. Ne istersiniz?
Ne pizzası ya? Mis gibi burada size şinisel yaptım, onları yiyeceğiz.
Hayatım ben onları geyiklere veririm. Sen üzülme, tamam mı?
Geyik mi? Geyik mi var burada?
Ya saçma sapan konuşmayın. Lafı da değiştirmeyin. Bu şinitseller bu akşam yenecek. Yenecek Kerim.
Merhaba, sipariş verecektim. Kerim Cevher, ben kayıtlı numaram sizde.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun Kerimciğim?
Evet.
Kapatır mısın o telefonu, beni delirtme.
Ya manyak mısınız siz yenge?
Ee, bir tane orta boy beef.
Bir falan yok ya Kerim, bak pişman ederim seni.
Tamam, bir tane de orta boy
Yenge manyak mısın?
Ya, ya, ya bıraksana Badeciğim Allah aşkına.
vejetaryen.
Şinitsel yaptım diyorum o kadar ya.
Bakın, gelen arkadaş adımı söylesin kapıda.
Kerim.
Direkt beni çağırsın, ulaşamazsa polise haber verin.
Ya ne polisi ya, ne polisi, beni delirtme Allah aşkına Kerim.
Ya tamam. Ben yerim o şinitselleri. Ya bir şinitsel için katil olmaya değer mi yenge?
Değer canım de. Ah, ah, ah Kerim. Ya Kerimciğim bırakır mısın? Ben burada bu kadar size şinitsel yapıyorum. Ne yapıyorsam beğenmiyorsunuz. Gururumu kırıyorsunuz ha. Çok ayıp gerçekten. Pizza yemek istemiyorum. Pizza da kira yapıyor. Ya bırak Kerim.
Ne o? Kafa dinlemeye geldik buraya.